Herkese merhaba, ben Adnan Menderes Üniversitesi Tıbbi Onkoloji Bölümünden Doçent Doktor Esin Oktay. Kasım ayı akciğer farkındalık ayıdır. Size akciğer kanseri ile ilgili kısa bir bilgilendirme vereceğim. Akciğer kanseri tüm dünyada ölümcül kanserler arasında birinci sıradadır. Hepimiz biliyoruz, en sık nedeni sigara. yüzde seksen beş oranında akciğer kanserinin nedeninin sigara olduğu bildirilmiştir. yüzde on beş oranında diğer nedenler var. Bunlar arasında hava kirliliği, akciğere zarar veren gazlara ve kimyasal maddelere uzun süre maruz kalmak. Ayrıca bazı genetik hastalıklar ve genetik yatkınlıklar, daha önceden akciğere zarar verici enfeksiyonlar geçirmiş olmak, akciğerde iz bırakan enfeksiyonlar geçirmiş olmak, mesela verem gibi. Bunlar akciğer kanserine neden olabiliyor. Akciğer kanserinin aslında iki tipi var genel olarak, ikiye ayrılıyor. Küçük hücreli akciğer kanseri, küçük hücre dışı akciğer kanseri. Küçük hücreli akciğer kanseri daha hızlı ilerleyen, daha kötü seyirli bir tümör. Tedavisinde kemoterapi ve radyoterapi kullanıyoruz. Küçük hücre dışı akciğer kanserinin birçok alt tipi var ama en sık görüleni skuamöz hücreli yani yassı hücreli kanser ve adenokanser. Her ikisinin de erken evredeki tedavisi cerrahi veya radyoterapi. Ama daha ilerlemiş tümörlerde kemoterapi ve immünoterapi kullanabiliyoruz. Adenokanserin bir farkı var. Bazı özel mutasyonlar bakıyoruz. Eğer bu mutasyonlar pozitifse, bu mutasyonlar genellikle de sigara içmemiş bayan hastalarda daha sık oranında görülüyor. Eğer pozitif bulursak bu mutasyonları, o zaman halk arasında akıllı ilaç, bizde de hedefe yönelik ajanlar dediğimiz tedavileri kullanabiliyoruz. Tüm bu tedavilere gerek kalmaması için sigaradan uzak duralım, sigarasız günler diliyorum.